Canım.
Canım adam silah yok canım. Yapacak bir şey yok, öldük.
Burun alt katına gidiyoruz çocuğu. Üç kişiler.
Üç kişiler. Valla ben girdim bir adam. Abi sen silah yok mu lan? Ya a a a a.
Oha amına koyayım Barış.
Ya. Aferin. Güzel taktik. Bitir onları. Bitir bitir bitir. Info vermesin. Info denmiş.
Benim sanki M yüz altmış iki vardı ya.
Gel gel beni kaldır ya.
Bir dakika Barış.
Sikeceğim seni yapacağın işin amına koyayım. Bir bomba atacaklar. Ezdirmem sana kendimi.
Barış orada M on altı M on altı var, alırsın ama.
M on altı sadece ya adam geliyor.
Neredeyse. Bak çalmaya çalışıyor alan ya.
<laughs> Oğlum kill yok kill, ne yapayım? Bir tane yumrukla adam vurdum, ne yapayım? Var mı kitin?
Bir tane var, gel. Nasıl yedim onları ama. <laughs> Çok mutluyum lan.
İyi vurdun, iyi, aferin. Öğreniyorsun bu işi.
Şerefsizler bir de seni, seni silahsızdın lan. Günahım geldi sana.
Ulan <laughs> ulan adama bir tane vurdum, yumruk <laughs> yumruğa gitti ya.
Oğlum canı sıfırdı, sıfır sıfır.
Ha.
Canı sıfırdı ha. Böyle var ya, dokundun adam bayıldı zaten.
<laughs> Dedim bir tane vurayım kaçayım ama ya.
Yani yumrukla da kill çalmazsın amına koyayım.
Ya yaparım ben. <laughs> Çalmayı severim bilirsin.
Ulan dön ben, dön ben ne yaptım? İki kişi nasıl yumrukla bayılttım lan?
<laughs>
<laughs> Hatırlıyorsun o botlar var ya.
Ya. Ne oluyor orada? Dost. Dostum benim. Yani bu işler böyle, ne yapalım? Neredeler adamlar? Info verir misin canım? M dört bulursan işaret atar mısın?
Kimse yok ki amına koyayım.
Oğlum bir seviye çantayla kanser oldum ya. E, U M P nedir lan?
Adam varmış lan burada.
Nerede?
Bot is coming. Merhabalar.
Lan bota adam diyeni de ilk defa biliyorum ya.
Adam oğlum. Adam gibi adam amına koyayım. Baksana. Geliyor bana ölüyor.
Bu arkamdan konuşuyorlarmış. Konuşanın amına koyayım.
Tamam.
Koç. Sus lan orospu.
Oo. Haydi gidelim buralardan.
Uçup gittin buralardan.
Bir alem.
Dikey tutmak ister misin çocuk adam?
Dikey tutamak bana istemem isterim ya.
Hücum meleği de var burada.
I got supplies.
Alırız alırız.
Buraya dikey tutmak adını onun yanına bırakayım.
Şunu bir şunu bir at ya.
I need a muzzle.
Oğlum beş altı bulunca ağzıma hate, ağzıma hazrete geliyor var ya.
Ha. Susturucu ister misin çocuk adam?
M dört de buldum, üç X de buldum. Ne tutacağım oğlum?
Bot var, benim almam lazım bot botu.
Sen mi alman lazım benim mi? Senden hızlı mezarda dayı.
Ulan bir mermi attın ulan Selami, ulan Selami.
Dayı. La oğlum bir mermi değil kanka.
Ya bir mermi attın, bırak bu işleri ya.
Vallahi çok vurdum adama.
Bırak, kayıt var elinde, kayıtlara bakarız ya.
Vallahi vallahi bir mermi değildi. iki üç tane vurdum lan. Benim olduğum bölgede bir de bot vuracak ya.
Ya ben bot vurmuyorum, doğru söylüyorsun.
Çıldırtıyor insanı.
Ben botlarla işim var, benim gerçek oyuncularla işim var.
Yani gerçek oyuncuları sana bak. Sen niye hani botun kanına buluyorsun ki?
Vallahi ya.
Yani sana yakışmıyor, anlıyor musun?
Drop nerede? Drop drop. Drop nerede dayı?
Drop'un, drop şurada önümde. Ne ve?
Neve mi? Neve neve neve.
Ne W ama ne yapayım?
Aha gördüm. Yakala onu Selami.
Gel karşımızda on kişi var. beş kişi ben, beş kişi sen.
Hadi bakayım.
Nasıl? Basıyor, gel gel. Bak şimdi buraya uzanacağım var ya. Dur bak kaç kişi gitse alacağım onları, bekle.
Araç geldi. Drop'a gidiyor mu?
Ne tarafta? Gidiyor.
Aynen drop'a gidiyor, drop'a gidiyor.
Oha bir body bir.
Sen vur onları oradan vur.
Biri baygın. Oğlum dört x dört x'in sprey çok kötü ya.
Al al sana. Kaç, kaç kişiler onlar?
dört kişiler, üç kişiler.
Ne haber bebek?
Helal sana Selami. Aferin öğrettiğin gibi. Bitti mi?
Orada bir de üst seviye kas kalmış ya. Dudu seninki nerede? Nerede o?
Lan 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 mermi bitti. Canaz canaz dokunmuyorsun dokunmuyorsun gidiyor. Canı çok az.
Çok az mı?
Çok az çok az çok az.
Basıyorum o zaman.
Bas bas bas.
Ya.
Kutunun arkasında.
Aa.
Arka, arabayı patlat ölüyor. Gel koş bana gel, başkası geliyor.
Ne az amına koy.
Bana gel, başkası geliyor. Böyle sana sıkan kim? Uzaktan biri sıkıyor değil mi sana?
Başkası nerede?
iki yüz altmış ondan.
O şerefsizden bayıldın ya.
Yo bu başkasıydı. Bu kutunun orada o.
Ana.
Aynen. İleriden
Oğlum başka değil. Başkası olsaydı beni uyardı. Bunlardan birisini bayıldı.
bilmiyorum vallahi. Ben kutunun oradan bayıldım çünkü orada iki tane adam var. Ha bak geldi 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 geldi.
Lan o nerede gelişti ya? Aa bombayla gelen mi? Lan vur bana, Ruşen Ali, Ruşen Ali.
Lan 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 lan.
Ulan Ayşe.
Ulan be.
Ama botlara da ölürüz ya.
Oğlum bak bu adam neredeydi ya? Bunlar kaç ya? Bir tanesi uzaktan sıkıyor pezevenk. Biri baygın.
Ayşe Mayşe ölürüz amına koyayım ya.
Vallahi Ruşan. Helal olsun, ellerine sağlık. Vallahi. İyi vurdular.